Evet. Arkadaşlar size önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu çok önemli. Bakın. Harbiden çok önemli. Oturun, iyi dinleyin. Artık bunu söylemenin vakti geldi çünkü geciktirmenin anlamı yok. Oturun dinleyin. Burası çok önemli değil, bu önemli. Biliyorsunuz 2013 yok 13 değil 2014'te galiba ilk yayınımı açtım. O zamandan beri de yayın yapıyorum Twitch'te. Ama her güzel şeyin bir başka kapısı vardır demişler. O yüzden bundan sonra biz de arkadaşlar Twitch'te değil, söylüyorum hazırsanız. VK de değil, hayır. Facebook'ta değil. OnlyFans da değil. Hayır oğlum, ne alakası var ya? Tam OnlyFans açacağım da orada yayın yapmayacağım yani, o farklı. Bundan sonra arkadaşlar, ya bu boşu yapmak hiç istemiyordum ama buraya kadar geldiğim için yapmak zorundayım. Ama yapmayacağım çünkü herkes chatte mizaj mizaj yazacak. O yüzden yapmıyorum. İçinizde patlatıyorum, şu an yapmışım gibi hissedebilirsiniz. Yok, bir yere gitmiyoruz ya.
Sen niye buradasın ya?
Herkes gider biz kalırız. Oğlum göbek sanıyorsunuz da bu göbek değil bu arada. Bu böyle oluyor ya arkadaşlar, bakın. Dümdüz görüyor musunuz? Bu göbeklikten değil yani, bu toplandığı için öyle. Siz şişkoları görmekten tabii kameralarda alışmışsınız ama <clears throat> Ramiz 12. aslını kutlamış ve demiş ki gülemem kardeş gülemem. Üçün yanındaki biri görmeden gülemem. 31 az da thaldrin mizaj demiş. Banlayın şu Ramiz'i. Ne bu? <laughs> Geçen gün 11.30'da uyudum. Yani uyumaya çalıştım. Geçen gün 11.30'da yatağa gittim chat. Bak memur hesabı 11.30'da yatağa gittim. Uyuyayım dedim, kafama bir koydum. Dedim uyuyamıyorum. Ben en iyisi Atakan'ın yayınını açayım dedim. Bir baktım daha Atakan yayına girmemiş. Uyuyamadım. Vallahi uyuyamadım. Oğlum vallahi mizaj değil. Gerçekten uyuyamadım.
Arkadaşlar yemin ediyorum ben sadece R basmak istedim. What?
<laughs> Bunu her izlediğimde aynı eğlenceyi yaşıyorum.
Sen niye buradasın ya?
<laughs>
Arkadaşlar yemin ediyorum ben sadece R basmak istedim. What the fuck? Adamı kurtardı. Tamam, bu ilk
Oğlum bilerek yapıyor chat. Oğlum bilerek yapıyor ya.
arkadaşlar. Böyle bir int yok.
Bilerek yapıyor. Amaç content oğlum.
Yılın Burger King elemanı ödülü vardı bir de. As das das das. Şimdi kardeşim ben o reklamdan aldığım parayla senin bu hayatta kazandığın bütün paradan daha çok falan diyeceğim. Demeyeceğim. Ben iyi bir insanım.
Yani 5 tane menü, gamer menü yedin yani, öyle mi Koray?
Ölme ama kanka ya. Küfür edeceğim bak.
Ne oluyor Farfo?
Oh, you can't wait another 2 sec. Sex yazdım yanlışlıkla.
Şimdi bunu ben yapsam yemin ediyorum var ya, bunu ben yapsam bir kasıtlı yaptın olur, iki 40 yıl muhabbeti döner ha. Yemin ediyorum 40 yıl muhabbeti döner. Çok istenen, uzun zamandır beklenilen bir şey var. Hep beraber oynayacağımız. İşte o gün geldi. Önce paramızı kumarda sıfırlayalım, sonra soyalım.
10.000 cip.
Bir anlamı olsun. Beni bir blackjack'e oturtun ve seyredin.
Çevir bakayım Kerem abi.
Şu parmağı sana nasıl şey yapacağım?
Thaldrin lol.
Aha.
Şu parmağı mı? Şu parmağım Berke.
Hayır hayır, şu parmağa bak. Şu parmağı. Ne isteriz? Hafif para isteriz. Hafif para. Çok olmasına gerek yok. RP geldi.
Ha? RP para vermiyorum, dağıtıyorum.
Paramız niye 31 bin harbiden? Bir dakika, şu sesi ayarlamam lazım ama. Şimdi arkadaşlar, nerede bu blackjack masaları?
Bura benim mekan, gel.
Kerem abi bak nasıl kıvırtarak.
Abi çar böyle yürüyor. Dalga geçmeyin, şerefsiz misiniz siz? İşte bir
Oh.
Kermecan durmaz diyen var.
Berke gel gel.
attım gel. Ha.
İçkiler benden. Otur. İlk bayılan kaybeder.
Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun, gel. Oh, şerefe.
2. Oo, aslan süsü bu.
Aslan süsü.
Ya benim ağız gitti biraz. Fazla içince dokunuyor, kusura bakma.
Ne yapıyorsunuz abicim?
Ananı avradını.
Bırakır mısınız şunları ya?
Neler oluyor? Erkeğimin kafam dönüyor.
Size diyorum. Kerem abim bir güvenliği çağırır mısın?
Oo Ceso, iki şata bayıldın mı?
Yok gidiyorum.
Kerem abim.
Boşları toplasın güvenliği, çağırıyorum.
Şu güvenliği bir çağır, şu boşları bir dışarı alsın ya cidden.
Ağzınla içmeyeceksen içmeyeceksin güzel kardeşim.
Bugün en güzel günümüz kardeşim. Hiç <laughs>
Ceset geberip gideceksin, gel buraya.
Ceso benim dünyam fena dönüyor bu arada.
Bırakın işte. Pes mi ettin? Ha. Ne, ayakta mı duramıyorum?
Yapıştır.
<laughs> Abi niye kıvırtıyorsun lan?
<laughs> Kardeşim ben kıvırtmıyorum. Senin kafan bir öyle bir öyle bir böyle olmuş.
<laughs>
Vallahi çağırırım ha. 155'i ararım. İçeri aldırırım.
Ayakta mı duramıyorum?
Dur oğlum, biz de oturmadan oynama. Sana açar. Heh, oturun ben.
Beyler ufak bir sıkıntı var. Ben oynamayı bilmiyorum.
Ne olacak lan?
3K yapıştır.
Binden başlıyor.
Ben bir 10K ile başlarım ya.
Ben de bir 3K ile bir
Ya ne oluyor?
Harbi ne korktunuz ya?
açılış yapayım.
10K yapıştır.
Lan bir kar.
Bu adamın sesi niye 3 kere geliyor? Niye adam 2 defa aynı şeyi söylüyor Ceso?
Senin kafan kıyak oluyor abi.
Of, ceset 10 açtı. Berke mi o? Cesetmiş.
Yok ben 3'üm. Chat görünmüyor biliyorum da.
Double down yapalım.
<laughs> Benim kartlar zor görünüyor. Taner 10K koydu ve bilmiyor mu Blackjack'i?
<laughs>
Yok.
Aha. Kazandı.
Tamam dur.
Taner kazandın dur. <laughs>
Aha ben draw. Push.
Aha. Free win. Ha double'ı vursaydık buna var ya üf.
Ha. Kafam yerine geldi. Güzel.
Ha dur arttır beti ver 10K. Ceso baka sokma, adam seni bekliyor. El kol yapıyor sana bak.
Hayırdır lan?
<laughs> Sokacak.
Sen nasılsın ya?
Verdi. Tamam dur.
Tamam kal böyle, kal böyle, space'e bas.
Yok yok. Devam.
<laughs> Gerizekalı. Tamam
Ah.
Tamam dur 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 artık dur.
yeter, alma artık.
Yeter.
<laughs>
Yeter kardeşim.
Balını ya.
Öyle el kol yapma. Ha, paranı biz de veriyoruz ha.
Yok ben burada imkanı yok. Durdum ben burada ya. Ay 19'ine tükür.
Oo, verin lan paraları.
Evet, kasa kazandı.
Ben kazandım.
Sen push aldın abicim, paranı geri aldın.
Ne diyorsun lan puş puş? Şşş.
Benim 20K gitti, şimdi bunu 50K ile kapatmam lazım.
Müdürünü çağır lan.
20 gittiyse 20 ama 10 gittiyse 20 oynayacaksın. Burada budur, usulü budur.
Aynen öyle. Berke biliyor.
<laughs>
Alın lan o zaman.
Çok parası olduğu için gerçekte oynamış büyük ihtimal.
Ne?
Hadi bakalım.
Al işte.
Arkadaşlar ben hiç kaybetmedim.
Ya kovşu bu senin kurpiyerin mi kal?
Abi <laughs> gidip para kasabilir miyiz?
Hadi heist.
Hayır ben bu masadan hepsini almadan kalkmam. Ver 24.
Kolay gelsin o zaman.
Aa, artmıyor, 20K max diyor.
Kolay gelsin.
Ver 20K.
Ceset gel dışarıya.
Tamam ben de 50K verdim. Hadi Berke bir el daha.
Tamam ben polis arıyorum.
Oha as verdi.
Ben bak
Blackjack ver oğlum.
Ya Taner'e bak aman.
Allah.
Taner diyorum şeye bak ya.
O da blackjack açtı değil mi? Allah açmadı.
Ver bakalım. Oh yeter yeter yeter.
kimin arabası? Kerem abinin arabası ya.
Bu kimin arabası lan?
Yeter yeter.
Bilmem.
15.
Üf.
Nice.
Ver katladık siz gidince.
Anında koyduk geri çocuğu. Bir daha katladık. Hemen çok seri. Çok seri bir daha katladık.
Bir daha mı?
Al git oyunu.
Benim sen ne diyorsun?
Yapıştır.
Hadi oğlum
Ya bu
Seviyorum.
blackjack.
Kerem abinin arabası mı bu?
Aha kerme.
Berke açıyor muyuz?
Ceset gel gel. Ceset. Ceset.
Aha 10 verdi.
Ceset.
Dur.
Yapma 19.
Ceset bak bak.
Kalırım ben bunda. Kesin kalırım.
Kerem abinin arabaya bak.
Böleyim mi lan? Yok bu bölünmez ya.
Kerem abinin arabaya bak.
Ben bölsem mi acaba derken.
Bütün paramı kaybederim ya.
Ben varımı yoğumu bastım, bölemem.
Şşş, çaktırma.
Oğlum bak.
Nice oğlum. Kaldırdık kermi.
Katlanma şov. Biz Heist'ten kazandığımız parayı kazandık be herhalde, eyvallah. Biz çıkıyoruz belki.
Kerem abi dışarı gelsene be.
İşte bu oyun bu kadar ya.
Ben şey...
Bu oyun bu kadar oyunu. Bak. Ver son vurgun 50k.
Oğlum bu ne? <laughs> Ne güzel açıyor.
Lan 4 açtı, açma 4, ne 4 lan?
Buradaydı az önce.
Allah'ım bir as istiyorum. Yapıştır. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ver.
Kerem abim dışarı çıkman için 10 saniyen var.
Ya abi.
Durum Berke de burada. <laughs> Berke patladı.
Abi.
Ne yapıyorsun Ceso?
Araba çalı.
Abi 16 ne?
Kerem abi o
16 ile neyi kazanacağız? Ver lan bir tane daha ver.
yeşil renkli Vosvos senin.
Puan.
Benim. Belliydi ya bu el scam çok aldık çünkü.
Ceset arabamı sal.
Ama çok belliydi harbiden, çok belli. Kalk lan masadan, senin kurpiyer gibi ağzına tüküreyim.
Ey.
At şunu işten
Bunlar gelmiyor, ne
Ben bunu
ya.
yapacağız?
kovuyorum gelince paspaslar elleri.
Neyse 31'den 34 olduk.
Gel Berke seni götüreyim.
Word. Kerem abi bu senin mi?
Aha. Korna neydi ya?
Ben nasıl
Atla Ceso.
Let's go, let's go.
Şimdi